Evet arkadaşlar, bugün sizlerle M27 çelik CE belgeli ocağı enine boyuna biraz inceleyelim dedik. İlk önce kutumuzu açıyoruz. Gözümüze ilk çarpan şu şekilde garanti belgesinde olduğu kullanım kılavuzu. Bunu özellikle dikkatle okumanızı öneriyorum. Gerçekten çok önemli bilgiler yer alıyor. Bunlara bakabilirsiniz. Bunun dışında ilk önce size önerebileceğim, paketi açar açmaz ilk yapmanız gereken şey kesinlikle şuradaki mavi çizilmeyi önleyici poşeti çıkarmak olacak. Bunları çıkarmazsanız ne olur? İlk yandığında çok kötü bir koku olur. Daha sonra burada görmüş olduğunuz çelik kısım tamamıyla siyah olur. Bunlar oraya yapışır kısacası ve bir daha çıkmaz. Görsel olarak hiç beğenmeyeceğiniz kötü bir görünüme sebebiyet verir. O sebepten dolayı mutlaka mutlaka ürünü elinize aldığınızda yapacağınız ilk iş buradaki mavi etiketi sökmek olsun. Evet, şuralarda da var mesela. Bunları da özellikle tırnağınız yardımıyla kazıyarak çıkartabilirsiniz. Şöyle size de gösteriyorum uygulama olarak. Bunları atlamıyorum çünkü burası gerçekten basit gibi görünen ama birçok inceleme sayfasında yer almaması nedeniyle biraz müşteriler tarafından atlanabiliyor. Her yeri, bütün mavi olan her yeri kazıyoruz. Şurası dahil olmak üzere tutma kulbu var. Burayı da komple çıkartıyoruz. Evet, video daha da uzamasın diye şuraları tam çıkarmadım. Siz buraları da çıkartın. Yeniliklerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz M-27 çelik ocağımız önceden CE belgesi yoktu. Garantisi şöyle, firma garantisi altında. Yani bir sıkıntı yaşadığınız zaman Kefo müşteri ilişkilerine yazıyordunuz. Size burada yardımcı olunuyordu. Resmi olarak bir garantisi yoktu. Yurt dışına çıkarıldığı zaman sıkıntılar oluşabiliyordu CE belgesi olmadığı için. Burada şu anda CE belgesi var ve bu ne demek? Şu demek, yurt dışından kolaylıkla ürünü çıkartabiliyorsunuz. Ürünü yurt dışına gönderim sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında Avrupa standartları var bu tarz ürünlerde. Bu standartlara uygun olduğunu resmi kanıtıdır. Ve şuna da dikkat edin. Her kutuda yazılan CE belgelidir açıklaması doğru değildir. Yani şunu yapıştıran kişi gerçekten CE belgesine sahip bir ürün üretmiş anlamına gelmiyor maalesef. Bu sebepten dolayı garantisi olması şart mesela CE belgesinde. Bu çok önemli. Bu detaylara dikkat edin derim. Şunu yapalım. Kulbu var, dikkat ederseniz. Bu kulbunu genellikle müşterilerimiz nasıl takılacağı konusunda pek bilgi sahibi değil. Onu da bilgilendireyim size. Daha sonra beraber. Şimdi iki tane parça çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu iki parçayı nasıl birleştireceğiz? Nasıl buraya ekleme yapacağız? Biliyorsunuz şu parça olmazsa, direkt bu parça olursa sıcaklıktan dolayı burayı eritecek. O yüzden ek bir aparat kullanılmak durumunda. Şu görmüş olduğunuz şurada, şöyle gösteriyorum. Ek yeri gibi bakın şurada bir aparat var. Şimdi o aşağıda kalacak. Tutma yeri şu şekilde. Aşağıda kalacak şekilde şöyle. Önce altı, daha sonra üstü. Üstü sert bir şekilde bir şeyle bastırabilirsiniz. Şöyle ben şöyle yapıyorum. Masayı kullanacağım. Evet. Bu şekilde dikkat ederseniz tamamıyla girdi. Evet. Sonrasında vidayı ekliyorum. Ve montaja başlayacağım. Şöyle. Ve tamamdır. Bu kadar basit. Aslında çok zor olarak görünen bir kulp takma olayı bu kadar basit. Evet, bunu taktık. Şimdi isterseniz devam edelim.
Evet, Kefo elektrikli çelik nargile kömür yakma közlüğü. Şimdi şöyle biraz daha yakına gelelim. Şurada görmüş olduğumuz rezistansla şuradaki bulunan metal aksam aslında eskisinde aralıksızdı. Yani direkt rezistansla baskı yapıyordu. Şu anda öyle bir durum yok. Arasında bir mesafe var. Bu mesafeden dolayı kullanım ömrü çok daha uzun oluyor. Ayrıca bu ürün şöyle şu şekilde, dikkat ederseniz kanatıyorum ama şöyle dikkat ederseniz çıkmıyor. Burada çentikleri var. Bunun aslında biz firma olarak çıkmasını istemiyoruz. Neden çıkmasını istemiyoruz? Çünkü evet, bunu çıkardığınız zaman, direkt rezistansta kullandığınız zaman, kömürleri oraya koyduğunuzda gerçekten daha hızlı kömür oluyor. Ama burada da ne oluyor? Rezistansın ömründen kısalıyor. Böyle bir sıkıntı var. Bu sebepten dolayı bu şekilde kullanmanızı öneriyoruz. Bunu çıkardığınız zaman ürün garanti belgesinde de yazıyor. Garanti dışı kalıyor. O sebepten dolayı mutlaka bu şekilde kullanmanızı öneriyoruz. Evet, bunun dışında cihazımız aslında kullanıma hazır. Burada gördüğünüz gibi artı ve eksi kutupları var. Buradan ayarlamalar yapıyorsunuz. Belirli bir sıcaklığa geldikten sonra ocak kendini bırakıyor, yanmayı sürdürmüyor. Tamamıyla sürekli yanmasını istediğiniz noktada ise artı olan kısımda tamamen çevirip o şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman ürün sonsuza dek yanmaya devam ediyor. Ama bunun orta ayarına geldiği zaman, örnek veriyorum, kademeli kademeli gidiyor. Orta ayara geldiğinde belirli bir ısıdan sonra makina duruyor. Belirli bir soğukluğa geldikten sonra tekrar makine çalışmaya başlıyor. Bunun ne gibi bir artısı var? Örnek veriyorum, kömürleri yakıyorsunuz ama bir işiniz çıktı. Diyelim ki bakkala gitmek istiyorsunuz ya da farklı bir işiniz var. Bunu ortaya aldığınızda ısı oranı biraz daha azalıyor. Haliyle kömürün pişme süresi daha da uzuyor. Yani bu ne kadar? Yaklaşık 15 ila 20 dakikaya kadar buluyor. O sırada işinizi görüp tekrar geldiğinizde kömürlerin çok da ufalmadan hazır hale geldiğini görmüş olabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Bunun dışında size burada söylemek istediğim ürünler, bakın burada da ürünün seri numarası, üretici firma bilgileri, volt değerleri hepsi burada yer alıyor. Ürünün özelliklerini ben size söylemek istiyorum. Dilerseniz onu anlatayım. Ürün CE belgeli, paslanmaz çelik gövdeye sahip şuraları.
Tamamıyla paslanmaz gövde. Ayarlanabilir sıcaklık kontrolü var. Çalışma bilgi ışığı mevcut. Termostatlı güç kontrollü. Yüksek verimlilikte hızlı yanma opsiyonuna sahip. Elektrik kaçaklarına karşı topraklamalı. Bu ne demek oluyor? Şöyle, bunu maşayla alıyorsunuz. Maşayla alırken elektrikli topraklama olmasaydı ne olacaktı? Onu da şöyle göstereyim size isterseniz. Şöyle bakın burada. Ne olacaktı? O zaman alırken hafif böyle bir çarpma, bir gıdıklama derler. Hafif bir çarpma olacaktı. Bu da tabii ki de istenmeyen bir durum. Bu sebepten dolayı bunun da önüne geçtik. Yanmaz iç kablo, bu çok önemli. Piyasada biliyorsunuz birçok çeşitli üretim yapılmakta. Bunlarda da yanmaz iç kablo kullanılmıyor. Bu neye gebe? Bu şuna gebe. İç kablo yandığı zaman belirli bir kullanımdan sonra, siz tabii bunu göremiyorsunuz iç kablonun yandığını. Bir süre sonra yangına kadar sebebiyet verebiliyor. Bu çok önemli bir durum. Çünkü bunun kontrolünü sağlamanız gerekiyor. Yanmaz iç kablo olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bilmediğiniz durumda çok kötü sürprizlerle karşılaşabiliyorsunuz. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bütün kömür çeşitlerini ortalama 5 ila 7 dakika içerisinde tamamıyla yakıyor. Teknik özelliklerine bakacak olursak 600 Watt, 50 Hz, 220-230 volt arasında çalışıyor. Dikkat etmeniz gereken noktalardan bunları zaten eminim biliyorsunuzdur ama ben hatırlatmak amaçlı söylüyorum. Kesinlikle elektrikli cihaz olduğu için hiçbir elektrikli cihaz bu şekilde yapmamak gerekiyor tabii ki de. Islak elle ellememeniz gerekiyor. Bunun dışında işte sağında solunda yanıcı hiçbir şeyin bulunmaması gerekiyor. Örnek veriyorum, ocağı burada yakıyorsunuz. Şurada da mesela yanıcı bir ürün var. Mesela koli var ya da ne bileyim ne olabilir? Kağıt var ya da yanıcı mesela yağ var. Buna yakın olduğu zaman ısı belirli bir zaman sonra ya da kömürün sıçraması vesaire evde istenmeyen kötü kazalara sebebiyet verebilir. O yüzden mümkün mertebe bunların hepsinden uzak bir yerde kullanım sağlamanızı öneriyoruz. İsterseniz bir sonraki videoda da yakım testi, yakarken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunları söyleyelim. Hatta şuna giriş yapayım ben isterseniz. Şurada görmüş olduğunuz çelik aksam, tepsi dediğimiz yer. Bu ya makine yağlarından şu anda elimi zaten sürdüğüm zaman böyle bir yağlı bir hissiyat bırakıyor. Makine yağı var. Bunu ilk açtığınızda ocağı ilk çalıştırmaya başladığınızda yaklaşık bir 5 dakika 6 dakika boşta çalıştırın. Boşta çalıştırdığınız zaman bu yağlar Duman gibi, böyle duman şeklinde tamamıyla havaya karışıyor ve kötü kokudan arınmış oluyor. Daha sonra kömürlerinizi koyduğunuz zaman o kötü yağ kokusu da kömürlerinizi heba etmemiş oluyor. Kömürleriniz bundan zarar görmemiş oluyor. Bu şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Bunun dışında şu anda aklıma gelecek bir durum yok. Yani dediğim gibi bir sonraki kullanıma geçtikten sonra daha farklı detaylar sizlere anlatacağım. İsterseniz oraya geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. İlk olarak şu şekilde dikkat ederseniz kapalı şu anda. Bir tık sesiyle ışık açılıyor. Biz son noktaya getirelim. Birazdan belki oradan görünebilir. Dumanlar çıkacak hafif hafif. Bu da dediğim gibi makine yağıdır. Bu yağlar bir süre sonra gidecek. Evet, bu sırada kömürümüzü de hazırlayalım. Benim favorim Kefo X Large 26 mm. Gerçekten bir kömürden ne bekliyorsanız çok daha fazlasını veriyor size. Kömürümüzü de açalım. Evet. Tabii bunu normalde uzak tutmamız gerekiyor. Ben size zaten uyarısını yaptım. Sadece görmeniz açısından böyle koyuyorum. Şöyle uzak bir yere koyalım. Ben normalde 3 kömürle içim yapıyorum. İşte bazı müşterilerimiz tabii misafirleri gelebiliyor, farklı ya da daha uzun içim sağlamak isteyenler olabiliyor. Bu şekilde daha fazla kömür kullanabiliyor. Ortalama 6-7 kömür sığabiliyor kapasite olarak bakıldığında. Şimdi ben bayağı da sıcak oldu. Bu dumanlar da gitti bu arada. Ben isterseniz hızlandırılmış bir video şeklinde kömürlerimizi de koyayım. Şöyle. Siz de yakından izleyin.
Evet arkadaşlar, şu anda işlemimiz bitti. Makinemizi kapatabiliriz. Evet, kömürlerimiz görüldüğü gibi erimeden bakın ne kadar güzel. Bunları biraz dinlendireceğiz. Nargile içmeden önce hemen bu şekilde alıp közlüğümüze koymamamız gerekiyor. Biraz dinlendirmemiz gerekiyor. O alevi falan biraz bekleyerek giderelim. Rengi aynı bu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz ışıkları da kapattım daha net görebilmeniz için. Hiçbir yerde siyahlık olmamasına çok çok dikkat edin. Aksi durumda zehirlenme durumuyla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden her yerine bakın. Siyahlık var mı? Böyle siyahlık derken kapkara olmasından bahsediyorum. Hiçbir şekilde yok. Biraz dinlendikten sonra tamamıyla içime hazır duruma gelecek. Evet. Bu şekilde Kefo X-Large kömürümüz. Şöyle kömür kutumuz da bu şekilde. Evet, kısacası kömürümüzü bu şekilde hazırladık. Ürünümüzü bu şekilde kullandık. Ürünün temizliği nasıl yapılabilir? Bu bir soru. Üzerinde biliyorsunuz küller içine düşüyor. Külleri bu şekilde bir çöp kovasına falan olabilir. Bu şekilde silkerek temizliğini yapabilirsiniz. Başka türlü herhangi bir temizlik, bakım yapmanız gerekmiyor. Kullandıktan sonra fişten çıkarmanızı öneriyoruz. Bunun dışında pişme olayı gerçekleştirdikten sonra yaklaşık bir 10 dakika falan cihazı hiçbir şekilde ellemeyin. Şuralardan, buradan. Çünkü çok sıcak, elinizi yakabilirsiniz. İstenmeyen kazalara sebebiyet verebilirsiniz.
Bunun dışında sormak istediğiniz sorular olursa kefonargile.com iletişim kısmından WhatsApp destek hattı ya da mail adresimize veya telefonla bizi arayarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir başka videoyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi